Benim cebimdeki ne? 41.36. Paket lastiğini düşürmüşüm. Paket lastiğini şu kamerayı sabitlemek için kullanıyorum. Yoksa aşağı kayıyor. Yani bu tutacaklar aslına bakarsanız GoPro için yapılmış. Telefon ağır geliyor. Yani iPhone 13 kullanıyorum. Tamam ağır da yani. Bundan daha ne kadar hafif olabilir bir telefon. Böyle yaparsam iyidir umarım. Yani ayarını da bilmiyorum ki. Tahmini. Ben buradan zor çıkarım. Yollar aldı. Şu araba çıkıyor herhalde. Ah. Şimdi kilim. Benim aslında buraya gitmeye hiç ihtiyacım yok. Tamamen içerik için. Yani yoksa ben burada eve gideceğim direkt. Bu ayar iyidir umarım. Ben sadece yukarı kaldırayım. <clears throat> Ben bile bekliyorum. Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Bu adam. Abi sen geç. Abi dikkat et. Bir şeyi kırdım. İnşallah lastiğim patlamamıştır. Allah'ım inşallah uzaya fırlarım. Allah'ım Allah'ım sen beni yok et. Ezan da okunuyor, kabul olacak şimdi, uzaya fırlayacağım buradan. Biri kapıyı açacak da. Otobüsçü abi.
Volvo. Aynası katlıydı ya. Araba kilitli yani. X. Evet, bak bunun transporterında mesela ama belli de olmaz şimdi. İnmeden de kapanır mı? Kapanır. Çantaya vuracağım. Aman abi. Yırtay pıytay da bir yerimizi yırtay. Abi. Oy. O ne lan? Ha işte. O çıkacak oraya. O çıkar. Ne kokuyor? Balık kokuyor. Abi beni göre göre kapıyı açtı. Fark ettiniz mi? Yaşlılara yol verelim ama biraz saygılı yaşlılara. Bunlar saygısız. Tapu müdürlüğüymüş burası. Yolda giderken kendi kendime konuşuyorum. Harika. Mecbur. Aşağı. Tak tak tak. Ya inşallah kamera düzgündür ya. Bu kısım daha eğlenceli <laughs> bence. Ya şu çöpçüler de yavaş çekiyor biraz. Şimdi şurada geçmemiz lazım bunları. Çöpçüye koydum. <laughs> Sağdan biri çıkabilir. Çıkmadı. Bak o Audi'nin kapıyı açma ihtimali çok yüksek. Anladın mı? O yüzden hiç ona yanaşmıyoruz. Bu abinin de kapıyı açma ihtimali çok yüksek. Arkadaşlar merhaba. Arkamızı boş. Biraz daha yolu ortalayalım. Frene basmamız gerekiyor. Normalde buradan geçilirdi. Abi bir dahakine sinyal yakarsan. Yani bize olan oldu zaten. Hadi bir dahakine sinyal yaksın. Bak Clio ne güzel. Sinyal yakıyor. Sola dönüyor. Adam da pardon dedi, görmedim dedi. E ne yapacağım? Adamla tartışacağım. Yok. Arkam boş. Boş. Devam. Mudanya Marina'ya gitmek istemiyorum ya. Yol bozuk.
Yalnız benim bir yerde durup ciddi bir sorunum var. Söyleyemiyorum. Onu düzeltmem gerekiyor. Onun için de tenha bir yer lazım. Burada da zor. İdare edeceğiz. Sağdan araba gelmiyor. Dayı yola çıkıyor. Gene nefes nefese kaldım. Şimdi otobüse geçmek ne kadar mantıklı. Arkamızdan da araba geliyor. Bence şu an için mantıklı. Sağ sinyal kapandı. Arkadan araba geliyor. Oo. Yırtıl dedim ama. Soldan araba gelmesin, soldan araba gelmesin. Kilitlere dikkat. Dayı arayı kapatma. Pardon abi. Eyvallah. Kolum sürttü arabaya. Abi solundayım. Yıtay pıytay da. Benim yıtay. Aman yavrum. Allah ne olur kapı açılmasın çok da. Dediğim gibi tamamen içerik için. Yoksa başladığımız yere geri dönüyoruz.
Aman abi. Sıkıntı. Dert. Tasa. Fışırt, fışırt, fışırt. Bisikletten ses geliyor. Mükemmel vites ayarından kaynaklı. Soldan araba çıkıyor. Çıkar mı? Çıktı. Ben biraz daha yukarıda olduğum için görüyorum. Gene balgam oldu. Bunu bir yerde atmak lazım. Ağzımdan nefes alıp verdiğim için. Şimdi benim buradan kendimi sağa atmam lazım. Elimizde sinyalimizi verdik. Geçtik. Devam. Ya bak şu yolları yapana, kanalizasyonların yerlerine koyanları, kim tasarlıyorsa, kim şu asfaltı döküyorsa, şu asfaltla şu bisiklete bindireceğim. Kendi arabasıyla da son hızda sağ şeritten, o sol şeritten götüreceğim. Anlasın lavuk.
O telefonu aç, telefonu açmayınca.
Kral müsaade edeceğim mi be geçeyim. Eyvallah. Devam et dayı.
Bak cam var amına kodum yolunda. Abla niye uzayı <laughs> görmüş gibi bakıyorsun bana. İstiyorsa ben gidene kadar çıkar da 10 kere çıkma şansı varmış. Beni beklemiş. Sağ olsun. Ratatata. Bak yola bak. Yola bak. Ben bu ışıkta geçemem. İmkanı yok. Hafif bir eğim var. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Bir de yoruldum. Yunus! Neredesin Yunus? Canım sıkılıyor. Ya öyle bir al işte bak. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Yandı. Arkadaşlar, kırmızılarda geçmeyin. Tehlikeli.
Çok tehlikeli hem de. O yüzden sağınıza solunuza dikkatlice bakın. O Corolla da öyle çekse ben geçerim. Yandı zaten. Let's go. Şimdi hesaplayalım. Adam otobüse binecek. Otobüs yola çıkacak. Benim hızım artacak. Artıyor. Otobüsün çıkması lazım. İnen var. Artık çıkması lazım. Hala inen var. Amına koydu. Ben bunu nasıl geçeyim soluna? Adam kendi yola çıkamıyor ki. Çık artık. Ya şunu biraz daha ortalama bir hızla yakalıyor olabilseydim arkasına yapışırdım. Rüzgarsız giderdik. Ama dediğim gibi bacağım kırık. Ya bisiklette kırık olmasının o kadar bir eksisini görmüyorum açıkçası. Tabii bazen canım yanıyor. Böyle pedala sert bastığımda canım yanıyor. Ama standart şu sürüşte bir zararı yok. Sadece dediğim gibi önceki videoda da dizimde kireçlenme olduğundan dolayı ağrı yapıyor dizime. Onun harici no problem. Bayır aşağı yapacağız. Yapıştır dedim de şu an maksimum 35-30'la gidiyorum. Max. Geğirdim. Tükürdüm. Tıtıt. Ben de yapıyordum öyle tıtıt diye. Bir saniyede sesi kesildi motorun. Ortadan ikiye bölündü çünkü. Ay. Ebesinin nikahı. Mustang geçti, gördünüz mü? Ama G kasanın yaptığını hiç takdir etmiyorum. Zengin olmuşsun ama insan olamamışsın. Mustang ne güzel orta şeritten usul usul gidiyordu. Bak otobüsçü bile ne kadar mesafe bıraktı. Neyse bir şey demeyelim. Eve geldik sayılır. Yoruldum. Ambulansların giderken neden öttüğünü biliyor musunuz?
O içindeki aslanın çığlığı. O yüzden ötüyor. Nereden bildiğimi sormayın. Geldik. Buradan sağa dönüyoruz. Çok izleyenim olsa burada kapatırdım. Ama izleyen hep topu 15-10 kişi. O 5-10 kişi de evimi biliyor zaten nerede olduğunu. Adresini biliyorum. Evini biliyorum. Bir gece ansızın seni öpmeye gelebilirim. Ay abinin motor neymiş ya? Kardeş. Honda VFR. O iyidir. Honda iyiymiş. Japon bir kere. Yoruldum. Bayağı. Üçüncüye mi söyledim? Dördüncüye mi? Oo. Boynu ağrıyor insanın bu bisiklette ya. Ellerimi zaten saymıyorum da. Boynum da ağrıdı. Geldik. Erken geldim. <laughs> Aa, açamıyorum parmaklarım. Oğlum harbi açamıyorum. Hı, açtım. Hani film biter de son sahnesini beklersin ya ne olacak diye. Ben oyum işte. Belki ters çektim bilmem böyle. Böyle. O da böyle. Yor.